İnsanlar hayatın belli bir kalıba sığdığını söylerler. Dünya onların gözünde sabit bir resim gibidir. Annen ve baban sana hayata bakış açını şekillendirmek için fısıldarlar, nasıl düşüneceğini, neye inanacağını öğütlerler. Okul, önceden çizilmiş yolları gösterir, her adımını önceden belirlenmiş rotalarda yürümen gerektiğini empoze eder. Televizyon, gözlerinin önünde sürekli değişen sahnelerle, gerçeklikten çok, bir başkasının hayal gücünün ürünü olan bir dünyayı sunar. Din ise, inanç ve ahlak konusunda sana yol gösterir, sıkı sıkıya bağlı kalman gereken kurallar koyar. Ancak hayatın bir noktasında, eğer gerçekten şanslıysan, bu seslerin arasından kendi sesini duyabilirsin. Fark edersin ki, aslında her şeyin bir alternatifi var ve düşüncelerin sana sunulanların ötesine geçebilir. Anlarsın ki, kimsenin senin adına düşünme hakkı yok. Senin düşüncelerin, senin inançların, senin hayallerin var. Kendi kurallarını kendin koyabilir, kendi hayatının mimarı olabilirsin. Bu, sadece sana özgü bir yolculuk, keşfetmen gereken bir serüven. Hayatını tasarlamak, sadece kendi içinde bir keşif değil, aynı zamanda dış dünyayla olan ilişkini de yeniden tanımlamanı sağlar. Kendi değerlerini, inançlarını ve hedeflerini belirleyerek, gerçekten önemli olan şeyin ne olduğunu keşfedersin. Bu yolculukta, belki de en büyük keşif, kendi potansiyelinin farkına varmak ve hayatını kendi koşullarınla, kendi isteklerin doğrultusunda şekillendirebilmektir. Özgürlüğün, kendi kararlarını verebilmenin ve hayatını kendi tercihlerinle doldurabilmenin tadını çıkar. Bu, sana ait olan ve kimse tarafından yönlendirilemeyecek bir hayat tasarımıdır.